Olur.
Umurumda değil.
Ama benim umurumda!
Bu evden gelinlikle çıkan kefeniyle geri döner.
Yeni bölümde neler olacak? Sevilen karakter Yıldız diziye veda mı ediyor? Dizimizin düşük reytingleri final yapmasına mı sebep olacak? Melek gerçek annesinin Sevde olduğunu öğreniyor mu? Tüm detaylar bu videoda. Detaylara geçmeden hemen önce Serhat'ın yaptıkları bizleri çok sinirlendiriyor. Yıldız'a bir şey olmasın diyenler videoyu beğensin, bakalım kaç kişi aynı fikirde. Melek'le Yıldız'ın kavgasının sonu Yıldız'ın sonu olacak gibi görünse de yeni bölümde Yıldız'a bir şey olmayacak. Ama konakta işleri karıştıran çok önemli bir detay meydana gelecek. O da Yıldız ile Melek'in kardeş olduğunun ortaya çıkma ihtimalini artık herkes öğrenecek. Serhat'ın annesi ve Yıldız'ın annesi bu detayları ilk öğrenen kişiler olurken Sevde'nin de artık bağıra bağıra ben Melek'in annesiyim demesi de işleri karıştıracak. Yeni bölümde çok önemli gelişmeler bizleri bekliyor olacak. Dizimizin final yapması da sadece dedikodudan ibaret. Yeni bölümde sizlere çok önemli bilgiler daha vereceğim. O videoyu kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.